Emeklilere yönelik bayram ikramiyeleri her yıl heyecanla beklenen bir konudur. Bu yılın bayram ikramiyeleri hakkında çeşitli bilgiler kulislerde dolaşıyor. Her sene Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere ödenen bayram ikramiyeleri bu defa özellikle yüksek bir tutarla gündemde. Sızan bilgilere göre her bayram öncesinde 2000 Türk Lirası olarak verilen bayram ikramiyesi bu yıl 3500 TL'ye yükselecek. Emekliler için bayram ikramiyeleri geçtiğimiz yıl herhangi bir zam almadan verilmişti ve bu durum emekliler arasında büyük bir hayal kırıklığına neden olmuştu. Ancak bu yılın farklı olması bekleniyor. Hükümet, emeklileri memnun etmek ve onların beklentilerini karşılamak amacıyla bayram ikramiyelerini artırma kararı almış gibi görünüyor. Bu şekilde emeklilere bir nevi moral ve destek sağlanması hedefleniyor. Yine de belirtilmelidir ki bu bilgiler henüz resmi olarak doğrulanmış değil. Bayram ikramiyeleriyle ilgili kesin açıklamaların yapılması için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilerleyen günlerde kurmaylarıyla bir araya gelmesi bekleniyor. Resmi açıklamalar yapılmadan kesin bir sonuca varmak mümkün değil. Ancak emekliler için bayramların daha özel ve coşkulu geçmesi umut ediliyor. Geçtiğimiz yılın bayram ikramiyelerine zam yapılmamıştı. Bu nedenle emekliler bu yıl için büyük bir umutla bekliyorlar. Eğer bahsedilen miktarlarda bir artış gerçekleşirse, emekliler için bayramlar daha anlamlı ve mutlu bir hale gelebilir. Ancak bu konuda net bir bilgiye ulaşabilmek için resmi açıklamaların yapılmasını beklemekte fayda var. İlerleyen günlerde emekliler için yapılacak olan bayram ikramiyeleriyle ilgili resmi kararlar ve açıklamaların gelmesini bekliyoruz. Geçtiğimiz yıl emekli bayram ikramiyeleri konusunda bir hayal kırıklığı yaşanmıştı. Emekliler bu durum nedeniyle hükümete karşı memnuniyetsizliklerini dile getirmişlerdi. Ancak hükümet emeklilerin taleplerini karşılamak ve emeklilik dönemini daha olumlu hale getirmek amacıyla 2024 yılında bayram ikramiyelerine zam yapmayı planlıyor. Emekli bayram ikramiyeleri her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere verilen özel bir maaş türüdür. Bu ikramiyeler emekliler için ek bir gelir kaynağıdır ve bayramları daha coşkulu bir şekilde kutlamalarını sağlar. 2023 yılında her bayramda 2000 Türk Lirası olarak ödenen bayram ikramiyelerinin bu yıl artırılması beklenmektedir. 2023 yılında emekli maaşlarına yapılan zam, en düşük emekli maaşını 7500 Türk Lirasına çıkardı. Emekliler için önemli bir adım oldu, ancak emekliler hala bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağını merak ediyorlar. Bayram ikramiyelerine yapılacak olan olası bir zam, emeklilerin yaşam standartlarını artırabilir ve bayramlarını daha mutlu bir şekilde kutlamalarına yardımcı olabilir. Bayram ikramiyeleri konusundaki son bilgilere göre, 2024 yılında bayram ikramiyelerine yapılacak zam henüz net olarak belirlenmemiş olsa da, hükümetin emeklilere daha yüksek bayram ikramiyeleri verme niyetinde olduğu bilinmektedir.
Emekliler, bu konudaki gelişmeleri dikkatle takip etmekte ve bayram ikramiyelerinin artırılmasını beklemektedirler. Gelen son haberlere göre, emekli bayram ikramiyesi konusunda beklenenden daha büyük bir artış yaşanabilir. İktidar Partisi'nin 2000 Türk Lirası olan bayram ikramiyesini 3500 Türk Lirasına çıkarabileceği konuşuluyor. Emekliler arasında büyük bir memnuniyet yaratacak gibi görünüyor. Özellikle 2018 yılından bu yana bayram ikramiyesi miktarında yapılan artışlar, enflasyona göre güncellenmediği için mevcut tutarın düşük kalmasına neden olmuştu. Ancak bu yıl, özellikle EYT'li emeklilerin de dahil olduğu yaklaşık 16 milyon vatandaşın bayram ikramiyesinden yararlanması bekleniyor. Bayram ikramiyesinin artırılması, emekliler için uzun zamandır beklenen bir gelişme olarak görülüyor. İlk kez 2008 yılında 1000 Türk Lirası olarak ödenmeye başlanan bayram ikramiyesi zamanla artırıldı. Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere yılda iki kez ödenen ikramiye miktarı 2021 yılında 1100 TL'ye çıkarıldı. Ancak 2024 yılında emekli bayram ikramiyesinin ne kadar olacağı hala net değilken, bu konu son günlerin en çok merak edilen konularından biri haline geldi. Bayram ikramiyesi, SGK'dan aylık alan Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı emeklileri, şehit yakınları, gaziler, vazife ve halk malumluğu aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı sahipleri, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri. Terörden zarar görmesi nedeniyle aylık bağlanan siviller ile bunlardan hayatını kaybedenlerin hak sahiplerine ödenmektedir. TÜİK'in enflasyon rakamları da göz önüne alındığında, iktidarın bayram ikramiyesini 3500 Türk Lirasına çıkarabileceği öne sürüldü. Son 5 yılda hiçbir zam yapılmayan bayram ikramiyesi, emekli vatandaşlar arasında gündemde sıkça tartışılan bir konu olmuştu. Ancak bu olası artış, emeklilerin beklentilerini karşılayabilir ve bayramlarına daha fazla sevinç katabilir. Son verilere göre, 2018 yılında verilen 1000 TL'lik bayram ikramiyesinin, enflasyon farkları göz önüne alındığında bugün yaklaşık olarak 3700 TL'ye denk geldiği belirtiliyor. Bu durum, İYİ Parti'nin TBMM'ye sunduğu bir teklife ilham kaynağı oldu. Teklif, her bir bayram için emeklilere 3500 Türk Lirası ödenmesini öngörüyordu. Bu da yıl sonunda toplam ödeme tutarının 7000 TL'ye yükseltilmesi anlamına geliyordu. Ancak bu teklif, daha önce emekliler lehine verilen teklifler gibi Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi. Özellikle hükümetin 2023 yılında verilen ve eleştirilen 1000 Türk Lirası artış oranını yeni yılda büyük bir zam ile telafi etmeyi planladığı iddia ediliyor. AKP'ye yakın kaynaklara göre hükümet, TÜİK tarafından açıklanan yıllık enflasyon rakamlarının üzerinde bir zam yapma hazırlığında. Yeni yılda emekli ikramiyelerini 3500 Türk Lirası seviyesine çekme niyetinde olduğu konuşuluyor.
Bu gelişme, emekliler arasında olumlu bir tepki yaratmış gibi görünüyor. Son haberlere göre, emeklilere her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ödenen 2000 TL'lik bayram ikramiyesine zam yapılacak. Bu ikramiyeye son 5 yılda sadece 1000 Türk Lirası zam yapılmıştı, ancak şimdi çok daha büyük bir zam geliyor. Muhalefetin önerdiği bayram ikramiyesi zammı 3500 Türk Lirası olabileceği konuşuluyor. Emekliler, 2018 yılında almaya başladıkları 1000 TL'lik ikramiyeye senelerdir herhangi bir zam almadılar. Geçen yıl yapılan 1000 TL'lik zam da emeklileri tatmin etmemişti. İYİ Parti, 2018'deki 1000 TL'nin enflasyon farkları göz önüne alındığında bugün yaklaşık olarak 3700 TL'ye denk geldiğini belirterek meclise emeklilere 3500 Türk Lirası ödenmesini önerdi. Ancak bu öneri AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi. Hükümet, geçen yılki 1000 TL'lik artışı yeni yılda büyük bir zam ile telafi etmeyi hedefliyor. TÜİK tarafından açıklanan yıllık enflasyon rakamlarının üzerinde bir zam yapılması beklenirken, yeni yılda emekli ikramiyelerinin 3500 Türk Lirası seviyesine çekilmesi planlanıyor. Böylece emeklilere yılda toplam 7000 Türk Lirası bayram ikramiyesi ödenmiş olacak. Emekliler bu zam haberini büyük bir merakla bekliyor. Emekli bayram ikramiyeleri, her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere verilen özel bir maaş türüdür. Bu ikramiyeler, emekliler için ek bir gelir kaynağıdır ve bayramları daha coşkulu bir şekilde kutlamalarını sağlar. 2023 yılında her bayramda 2000 Türk Lirası olarak ödenen bayram ikramiyelerinin bu yıl artırılması beklenmektedir. 2023 yılında emekli maaşlarına yapılan zam, en düşük emekli maaşını 7500 Türk Lirasına çıkardı. Emekliler için önemli bir adım oldu, ancak emekliler hala bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağını merak ediyorlar. Bayram ikramiyelerine yapılacak olan olası bir zam, emeklilerin yaşam standartlarını artırabilir ve bayramlarını daha mutlu bir şekilde kutlamalarına yardımcı olabilir. Bayram ikramiyeleri konusundaki son bilgilere göre, 2024 yılında bayram ikramiyelerine yapılacak zam henüz net olarak belirlenmemiş olsa da, hükümetin emeklilere daha yüksek bayram ikramiyeleri verme niyetinde olduğu bilinmektedir. Emekliler, bu konudaki gelişmeleri dikkatle takip etmekte ve bayram ikramiyelerinin artırılmasını beklemektedirler.